Yönetim Katı programından herkese merhaba. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Wiky Watch'un tasarladığı akıllı çocuk saatlerini konuşuyor olacağız. Elbette kurucusu Meltem Derbazlar bizlerle olacak. Meltem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Evet, daha önce zaten Ekotürk yayınlarına katılmıştınız.
Evet.
İzleyicilerimiz de fikir sahibi ama sizden bir kez daha Wiky Watch'un kim olduğunu dinleyerek başlayalım dilerseniz yayınımıza.
Tabii ki. Wiky Watch, e, akıllı çocuk saatlerimiz çocuklarımızı an be an takip edebilmek için özellikle, e, ebeveynlerin endişelerinden yola çıkarak çocuğum nerede, ona nasıl ulaşabilirim, e, mi, e, önemseyerek biz bu yola çıktık. E, geliştirmeler yaptık. Bazı tasarımcılarla, mühendislerle, bazı pedagoglarla çalıştık ve bunun üzerine hem ailelerin kesintisiz çocuğu takip edebileceği hem de çocuklarımızın, e, saati kullanırken keyif alabileceği tasarımları, e, planladık ve gerçekleştirdik. Böyle bir, e, yola çıkışımız başladı. Biliyorsunuz günümüzde artık, e, sitelerde yaşadığımız için daha büyük yerleşim alanları olduğu için çocuklara ulaşmak zor.
Evet.
Sokaktan bize bağırdıklarında annelerimiz, babalarımız biz hemen eve gidebiliyorduk. Onların sesini duyabiliyorduk ama şu anda, e, mesafe çok olduğu için, e, dışarıdaki, e, dış etkenler de fazla olduğu için çocuklara ulaşmak daha zor olabiliyor. E, o yüzden onları rahat takip edebilmek için böyle bir, e, tasarım gerçekleştirdik saatlerle ilgili.
Evet, aslında tek soruda çok fazla böyle önemli başlığa değindiniz. Ben en başından başlamak istiyorum. Şimdi siz de bir ebeveynsiniz aslında ve bir ihtiyaç doğrultusunda bu tasarım ortaya çıktı.
Evet.
Sizin de söylediğiniz gibi eskiden böyle bizim için kolaydı. Bizim annelerimiz, babalarımız için kolaydı, en azından benim için öyle. Hemen seslenirlerdi. Ben geri eve döneceğim vakti bilirdim, saati bilirdim.
Evet.
Gözle görülebilir bir mesafedeydim her zaman. Ama şu anda bu mümkün değil. Çok büyük şehirlerde yaşıyoruz. Şehirlerimiz artık çok karışık. Nüfusumuz giderek artıyor zaten, bu konuda çalışmalar da yapılıyor elbette ama şimdi en baştan başlamak istiyorum ben sizinle. Bu tasarımı yapma hikayesi nasıl oluştu? Nasıl bu fikir aklınıza geldi? Belki kendi çocuğunuz üzerinden, yaşını bilmiyorum elbette ama ilk olarak sizden bir hikayeyi dinleyebilir miyiz?
Evet. Ee, tamamen aslında buradan yola çıktık. Ee, benim çocuğum o dönemde henüz yoktu ama a, şirket sahiplerimizden birinin, e, çocuğu vardı ve, e, o dönemde hani çocuğu nasıl güvende tutabiliriz? Yani artık, e, takip etmek zor, e, yaşı, e, belli bir yaşa gelene kadar, yani okulda da çocuğu aynı şekilde okulda olduğunu biliyorsunuz ama okuldan çıktıktan sonra servisten sonraki kısmı da önemli. Öyle bir hikaye yola çıktı. Tamamen ebeveyn içgüdüsünden, anne baba içgüdüsünden biz, e, ailelerin tarafından bakarak bu yola, böyle bir yola çıkmış olduk. Şu anda da aynı şekilde benim de, e, bir oğlum var ve ben de, e, onun yaşına uygun şekilde takip etmeye çalışıyorum. İşte çantasına koyuyorum, takip edebildiğim şekilde ilerlemeye çalışıyorum.
E, bu çok önemli ebeveynler için. Temeldeki, e, buradaki endişe, güvenlik, çocuğun güvenliğini biz baz aldık bu noktada.
Kesinlikle. Aslında çıkış amacını sizden dinledik elbette ama bir de teknik özelliklerini de konuşmak istiyorum.
Evet.
Bu saatle tam olarak neler yapabiliyoruz? Sesli aramalar yapabiliyoruz ama görüntülü aramamız mümkün mü? Ses kayıtları atabiliyor muyuz?
Hı hı.
Video kaydedebiliyor muyuz? Bunları da sizlerden dinleyebilirsek çok güzel olur.
Ee, şöyle, saatimizin birçok özelliği var aslında. Ben size temel özelliklerimizden birkaçını bahsedeyim.
Tabii ki.
Ee, bunlardan bir tanesi takip, an be an takip özelliği, G S M takip özelliğimiz var. Uygulama üzerinden ebeveyn çocuğunun nerede olduğunu an be an takip edebiliyor. Ee, çocuk, e, annesine konum gönderebiliyor. Ee, bunun dışında güvenli liste özelliğimiz var. Güvenli listede de ebeveynlerimizin belirlediği kişileri listeye kayıt ediyoruz. Kayıt üzerinden, yani kimler kayıt edildiyse çocuğa sadece onlar ulaşabilir. Çocuk da aynı şekilde sadece onları arayabilir. E, acil durum butonumuz var. Şuradaki kırmızı buton.
Evet, hemen saatte de gösterelim burada.
Evet, kırmızı butonumuz var burada. Bu acil S O S butonumuz. Acil bir durum anında yine buradaki listede, yine buradaki kişilere çocuk hem konum gönderiyor bu tuşa bastığında, hem de karşı taraftan biri açana kadar aramaya devam ediyor.
Evet, bu aslında ciddi oranda ihtiyacımız olan bir özellik.
Evet.
Tam olarak burada da şunu sormak istiyorum. Şimdi güvenli listeden bahsettiniz.
Evet.
Anne, baba, belki abla, abi derken bu listeye kaç kişiyi kaydedebiliyoruz mesela?
on kişiyi kaydedebiliyoruz.
on kişiye kadar, evet.
Anne, baba, anneanne, dede, e, bakım vereni, e, serviste onu karşılayacak kişi. Zaten, e, çocuklar servise bindikten sonra, e, okula gidene kadar saatlerimizi kullanıyorlar. Servise bindikten sonra da tekrar takıp annelerini arıyorlar. O kadar keyifli, eğleniyorlar ki inanın hani, e, ben buradayım, ben şuradayım deyip arayan çocuklar çok fazla. Benim yeğenim de okuldan çıktıktan sonra beni arıyor. E, ben buradayım yenge, ben işte şuraya gidiyorum diye çok eğleniyorlar kullanırlarken.
O zaman aslında hedef kitlemizin sadece böyle anne, baba, ebeveyn değil de hani biraz da çocuklar olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Talep size genelde anne baba yoluyla mı geliyor? Yoksa çocuklar böyle arkadaşlarında, akrabalarında, akranlarında görüp onlar da ben bunu istiyorum şeklinde taleplerde alınıyor musunuz?
Her iki taraftan da aslında, yani, e, özellikle tabii ki kullanan çocuklar birbirlerinin kollarında gördüklerinde anne ben Wiky istiyorum diye geliyorlar ya da, e, ebeveynler kendi aralarında çocuklarını uygulama üzerinden takip ettiği için bakıyorsunuz nereden takip ediyorsun, işte ben şu anda buradayım diye, e, bilgi verdiklerinde aileler bunları merak edip tabii ki kulaktan kulağa duydukça e, öğreniyorlar.
Evet.
Ve görüntülü, az önce bahsettiğinizde değinmek istiyorum. Görüntülü konuşma özelliğimiz var. E, saatlerimizde biz birçok geliştirme yaptık. E, görüntülü özellikle çok eğleniyor çocuklar zaten. Hani birbirlerini de aradıkları için. Bir de bizim saatlerimizde mesela Wiky olan saatler, e, no name'lerden bahsetmiyorum. Wiky ise sizin de saatiniz, yan yana getirdiğimizde eşleşebiliyorlar.
Evet, peki no name olanlarla nasıl bir etkileşim halinde?
Olmuyor.
O hiçbir etkileşim yok.
Sadece Wiky saatlerimiz için oluyor.
Peki. Şimdi o zaman sizin farklı modelleriniz var. Onlar üzerine de biraz duralım. Böyle çocuklar için özellikle şimdi teknik özelliklerinden biraz bahsettik ama tasarım özelliklerinden de bahsedelim.
Hı hı.
Çünkü özellikle hep bir algı vardır. Kızlarımız pembe saat takar, erkeklerimiz mavi rengi sever.
Evet.
Hani burada sizin farklı tasarımlarınız var mı? Çocuklara hitap eden mesela bir değişiklik yapabiliyor muyuz? Benim çocuğum kırmızı sever deyip böyle değişiklikler yapma şansımız var mı?
Hı hı.
Tasarım hakkında neler söyleyebilirsiniz?
E, kordon tasarımlarımız var.
Tabii ki.
E, kordonlar pembe, mavi, açık pembe, e, böyle m, askeri yeşil, işte, e, askeri yeşilimsi rengi var böyle koyu açıklı. Bir de bunun aynı şekilde pembesi var. Mavi üzerinde yapıyoruz bunu. Siyah saatlerimiz var. Çocuklar zaten bunları kendileri kullanarak günlük giyecekleri kıyafete göre ayarlayabiliyorlar. En e, zevkli kısım onlar için de bu aynı zamanda. E, tasarımınız saatin kafası çıkıyor ve kordon değişimi yapıyoruz. Bu şekilde planlamasını yapıyoruz.
Evet, çocuklar için eğlenceli kısmı bu. Peki öğretici kısmı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Çocuklar bu saatten tam olarak nasıl avantajlar elde edebiliyor sizce?
Öğretici şöyle, bizim için e, Wiky Watch'ta en önemli temelde dikkat ettiğimiz şey çocuğun güvende olması. Çocuğun e, güvenliği konusunda bütün yazılımsal, donanımsal yapılması gereken her geliştirmeyi yapıyoruz, her güncellemeyi yapıyoruz. E, burada çocukların da eğlenebileceği, öğretim olabileceği daha böyle basit matematik işlemleri, toplama çıkarma, e, İngilizce ile ilgili ufak böyle kelime e, alıştırmaları diyebiliriz. Onlardan var. Temelde çünkü istediğimiz şey çocuğun güvende olması, odağın kaymaması.
Evet.
Çünkü e, oyun oynarken çocuklar kolunda saat olduğunda onu unutuyorlar tabii doğal olarak. E, biz zaten özellikle e, telefon yaşını e, düşürmek istediğimiz için temelde çocuklarda yaş grubunda çocuklar çünkü saatleri te, kollarında oynarken çok rahat, nerede, özgürce oynayabiliyorlar.
Evet.
Herhangi bir şeye bağlı kalmadan, onların özgürlüğünü kısıtlamadan, e, aynı zamanda da onların güven, güvende olduğunu hissetmek ebeveynlerin amacı bu.
Çok güzel bir noktaya parmak bastınız. Telefon kullanımını azaltmak, hatta belki kısıtlamak.
Evet.
Şimdi burada ilk olarak sormak istediğim soru, bu saatler için yaş olarak kullanım aralığı tam olarak nedir? Hangi yaş grupları kullanabiliyor? Bir de şimdi artık geldiğimiz çağda görüyoruz dört beş yaşında çocukların elinde maalesef telefonlar oluyor.
Evet.
Ebeveynler hep doğum yapmadan önce şöyle söyler: benim bir çocuğum olsun, telefon vermeyeceğim, televizyondan uzak tutacağım.
Evet.
Ben bir ebeveyn değilim elbette ama çevremde çok fazla olduğu için takip edebiliyorum. Yapamadım, başaramadım, o kadar kolay değilmiş cümlelerini duyuyorum.
Evet.
Bu noktada hani Wiky Watch'un nasıl bir sizce avantaj sağlıyor? Bu noktada neler yapabiliyor? Kullanım yaşını, telefon kullanım yaşını hangi seviyeden hangi seviyeye getirdi? Çünkü iki bin on beş yılından beri yanılmıyorsam zaten pazardasınız.
Evet.
iki bin on beşte iki bin yirmi dörde şöyle bir dönüp baktığınızda bu arada geçen zamanda sizce neler kazandınız?
Ee, şöyle, en önemlisi biz, e, sektörde çok güzel bir güven kazandık ailelere karşı. Ee, biz bu sektörde bir lokomotifiz aslında. İlk biz başlamıştık, e, bu sektörde. Şöyle, bizim bununla ilgili öngördüğümüz yaş grubu beş ila on iki, on üç de diyebiliriz. on üçe kadar da kullanan, e, ebeveynlerimiz var. Ee, günün sonunda baktığımızda aslında bu, e, çocuklar için saat, ebeveynler için telefon ya da tam tersi de olabiliyor bazen. Çünkü çocuklardaki algı daha çok telefon isteyen çocuklara baktığımızda hattı var ve arama yapabiliyor. Sadece sınırlı arama yapabiliyor. Günün sonunda aslında bir telefonu var. İstediği kişiye ulaşabiliyor.
Yani evet, sadece güvenli liste özelinde ama.
Evet. Ee, biz burada zaten istediğimiz şey çocuk herhangi bir yerdeyken ona ulaşabilmek, takip edebilmek. Ee, hedefimize ulaştık. Aileler güvende hissediyor. Ebeveynlerden aldığımız dönüşler çok güzel. Çocuklar Wiky'yi kullanırken eğleniyorlar. Saklambaç, yakalambaç oyna-, oynarken bile kullanıyorlar saatleri, böyle düşünün. Çok keyif alıyorlar. Ee, istediğimiz, e, hedefe ulaşıyoruz, ulaştık. Şimdi bunu global anlamda da pazarlara yansıtıyoruz. Planımız, hedefimiz bu. Daha da büyümek, daha da geliştirmek, tasarımlarımızı daha iyi bir noktaya getirmek. Zaten yapacağımız yenilikler de bunlar üzerine oluyor.
Evet, o global noktasına da hemen değinelim hazır yeri gelmişken.
Ee, evet.
Şimdi Türkiye'de zaten bu saatlerle artık siz bir marka yarattınız, bir isim oluşturdunuz.
Evet.
Hangi pazarlara açılma hedefiniz var şu anda?
Ee, şu anda biz, e, Avrupa ve Orta Doğu pazarına yönelik araştırmalar yapıyoruz. Bazı pazar araştırmaları. O pazarda da yine aynı şekilde en güvenilir, ailelerin ve çocukların en güvendiği, en keyifle kullandığı telefon, saat ve telefon olmak istiyoruz. <laughs> Peki akıllı çocuk saati. Ee, biz zaten bununla ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Yeni gelecek olan tasarımımızda farklı gelişmeler de olacak. Güncel saatlerimizde. Şu anda halihazırda satılan saatlerimizin dışında güncellemeler de yapıyoruz saatlerde.
Bu güncellemeleri biz böyle önden öğrenebiliyor muyuz acaba? İzleyicilerimiz de merak ediyordur eminim.
Şöyle, e, bizim zaten nabız ölçerimiz vardı. Ateş ölçeri, sağlık uygulamasını da geliştirmeye çalışıyoruz. E, ateş ölçer, e, kan basıncı ölçer. Çünkü, e, ateş ölçer çok önemli.
Evet, kesinlikle.
E, çocukların aniden ateşi çıkabiliyor.
Özellikle okuldaki çocuğunu merak eden anne babalar için çok ciddi bir tasarım özelliği olabilir aslında.
Evet. Evet. E, bununla ilgili yazılımsal ve donanımsal anlamda gelişmeler yapacağız. E, ve, e, bir, e, uygulamamızda yine bir düdük var. Acil durum anında yine düdük çalabiliyor. E, S O S butonu dışında. Farklı farklı gelişmelerde bahsediyoruz. Şimdi sektörde fa-, e, rakipler de olduğu için böyle inceden inceden ufaktan <laughs> bahsedebiliriz.
Evet. <laughs> Peki o zaman oraya gelmeden önce şimdi bir acil durum örneği verdik. Maalesef burada biraz tadımızı kaçıracak örneklerden bahsedeceğim ama acil durumlardan birisi.
Evet.
Örneğin biz ben bu konuya da sürekli zaten temas etmeye çalışıyorum. Bir acil durum oldu. Yangın olabilir, deprem olabilir, farklı bir artık afet olabilir, o şekilde söyleyelim.
Hı hı.
Saatin dayanıklılığı konusunda neler söyleyebilirsiniz? Bu konuda özel bir çalışma var mı? Bu saat hangi darbelere karşı dayanıklı?
Ya da hiçbir şey olmasa bile çocuk sonuçta hani alıp bir yere vurabilir, kırabilir bunu.
Hı hı.
O konuda bir geliştirme aşamasında mısınız şu an?
Evet, onunla ilgili geliştirmeler yapıyoruz. Şu an zaten çocukların kullanımına yönelik, eee, son güncellemeler yapıldı, geliştirmeler yapıldı. Bununla ilgili tabii ki, eee, üzerine çalışıyoruz ama günün sonunda dediğiniz gibi, hani, eee, bu bir oyuncak değil tabii ki. Saat, eee, kolda ve bir yerlere çarpabiliyor.
Evet.
Fakat bizim teknik servisimiz her zaman ailelerimizin ve çocuklarımızın yanında. Eee, ebeveynlerin özellikle, eee, piyasadan saat alırken bunlara dikkat etmesini öneriyoruz biz. Çünkü teknik serviste, yani siz saati aldıktan sonra karşınızda muhatap bulmak çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, bize gelen no-name saatler var. Biz bunun hizmetini vermiyoruz. Ee, biz kendi Wiky Watch saatlerimiz üzerinden hizmetlerimizi sunuyoruz. O yüzden, e, zaten herhangi bir problem anında ekran, e, donanımsal, yazılımsal fark etmez. Bize istedikleri zaman ulaşabilirler, istedikleri zaman destek olabiliyoruz. Acil durum anında da şöyle, zaten, e, S O S butonunda kayıtlı üç kişi olduğu için çocuk o tuşa bastığı anda o listedeki kişileri açana kadar arıyor. Yani otomatik kapanmıyor.
Her üç kişi aynı anda arayabiliyor mu?
Evet, yani listede siz varsınız, sizi arıyor. Ardından beni arıyor, ben açmazsam X kişiyi arıyor ve konum gönderiyor aynı anda.
Aslında en önemlisi zannediyorum ki budur.
Evet, nerede olduğunu ifade edecek şekilde gönderiyor. Zaten bir kişiden biri açıyor telefonu.
Yani üç kişiden evet, hani minimum ikisinin açtığını düşünmek istiyorum burada ama şimdi yine hani tat kaçıracak belki ama sonuçta yıllardır bu işin içindesiniz.
Evet. <chuckles> Evet. Evet.
Bu çağrıların kullanım oranı nedir sizce? Mesela on çocuktan kaçının başına böyle bir durum geliyor? Bahsettiğimiz durum tam olarak ne olabilir? Şimdi maalesef Türkiye'de biz sürekli konuşuyoruz, kayıp çocuk haberlerini takip ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hatta şu an gündemde yerini Narin'de korurken hani maalesef çok acı bir tablo. Evet, hani bunu söylemek de çok zor.
Hı hı.
Türkiye'de çocukların kaçırılma, başına bir iş gelme oranı çok yüksek diye ama bu belki de dünya genelinde böyle olduğu için siz de hazır globale açılmaya çalışıyorsunuz şu anda. Elbette bir pazar araştırması yaptınız.
Evet.
Hani çocukların başına gelen olaylar, bu çağrıları kullanım sıklığı, bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle aslında, hani, eee, evet, ne yazık ki günümüzde çok hoş olmayan tatsız örnekler var. Eee, bu bizi çok üzüyor tabii ki. Biz geliştirmelerimizi zaten, eee, bütün piyasayı da takip ederek yapıyoruz. Ama basit bir örnek vermem gerekirse markette, pazarda bile çocuklar bazen anne babalarının elini tutmak istemeyebiliyorlar. Benim oğlum da mesela tutmak istemiyor. Eee, biz küçükken de ben de hatırlıyorum, ben pazarda çok kayboldum mesela küçükken.
Evet, ben de o çocuklardan birisiydim.
Çünkü hani tu-, annenizin elini bırakıyorsunuz ya da bir anda anneniz bir yere bakarken, e, alışveriş yaparken siz başka bir şeye takılıyorsunuz ve o anda çocuk aklınızla orada kalıyorsunuz. O noktada mesela o anlarda bile anneyi araması çok önemli. Babaya ulaşması çok önemli. Çünkü evet, biz eskiden daha, e, farklı ortamlarda olan çocuklarız. Bir pazarcının yanına geçip, e, sığınabiliriz yani.
Evet.
Hani ben öyleydim. Hani küçük bir kasabada büyüdüm ben, e, Balıkesir'de ve orada benim için, e, güvenli alanı bir şekilde çevre biliyordu, tanıyordu.
Oradan yola çıkabiliyordunuz ama şu an öyle değil. Büyük şehirde olduğumuz için her çocuğun, e, telefona kadar en azından biz bu şekilde söylüyoruz. Çünkü buradaki amacımız hem çocuğun güvende olması hem de telefon yaşını daha da yükseltebilmek, telefon ekranı uzaklaştırabilmek çocuktan. Zaten, e, onların istediği şey telefon aramadan ziyade, e, çocukların taleplerini de karşılamak olduğu için eğlen-, eğlenirken de kullanıyorlar.
Evet.
Öyle düşünüyoruz.
Yani telefon, benim de bir kardeşim var. Hani sizin bahsettiğiniz örneklerin tam sınırında on üç on dört yaşlarında artık liseye başlayacak. Bana hala çocuk gibi geldiği için benim gözüm sürekli onun üzerinde ama kendi çocukluğumla bir kıyaslama yapıyorum. Ben de Ankara'nın böyle daha küçük bir bölgesinde büyüdüm ve sizin söylediğiniz gibi hani esnaf tanırdı, herkes bilirdi.
Evet.
Hani başıma bir şey gelme oranı böyle bir nebze de olsa bu döneme göre oldukça düşüktü diyebilirim. E şimdi öyle olunca annemin babamın bende aklının kalmasıyla şu anki kardeşimin aklının kalma oranı aynı değil elbette.
Evet. Evet.
Ama şimdi şunu da düşünüyorum. Benim zamanımda böyle imkanlar yoktu.
Tabii.
Hani bir saat takayım, ailem bana ulaşsın, telefonum bile bizim için hani şu andaki erişim yaşından çok daha fazlaydı.
Benim lisede oldu telefonum mesela.
Evet, benim de aynı şekilde liseye geçerken olmuştu. Hani şu anki çocuklar için bu saatin erişilebilirlik oranı sizce nedir? Herkes bu saate ulaşabiliyor mu? Sonuçta satış yaptığınız pazarları biliyorsunuz.
Hı hı.
Burada bir bölge sınırlaması var mı? Bu konuda neler söyleyebiliriz?
Şöyle, e, tabii sektörde birçok, e, ürün var ama hani, e, önemli olan ürünü alırken ebeveynlerin dikkat etmesi gereken şey yazılımsal anlamında, yani G P S takibi çalışıyor mu, güvenli liste doğru mu? E, birçok ürün var, e, rakiplerimizin de olduğu ya da no-name ürünler de var. O yüzden aileler alırken bunlara dikkat etmeli. Fiyatlar da rekabet bazında değişiyor tabii ki. Onunla ilgili de hani, e, herkesin şeyi değişebiliyor donanımsal, yazılımsal olarak onunla ilgili daha teknik detaylar içeri, içerdiği için söylüyorum bunu. Ama ailelerin temelde dikkat etmesi gereken, e, bizim, biz çok karşılaştığımız için karşılarında muhatap bulabilmeleri.
Evet.
E, biz Wiky olarak bunu sağlıyoruz. Biz her zaman, e, her detayının, ürünlerimizle ilgili her şeyin arkasındayız. E, iki bin on beşten beri. E, çünkü çok, e, karşılaştığımız şeyler oldu. Başka saatler geliyor, e, ama yapabileceğimiz bir şey olmuyor. Kendi saatimiz olmadığı için.
Tabii ki. Yani aslında burada çok önemli. Bu sadece saat özelinde değil, her ne alırsak alalım karşımızda bir muhatap bulmak gerçekten en büyük ihtiyaçlardan birisi.
Evet.
Çünkü sonuçta teknolojik bir alet. Başına her an her şey gelebilir. Bu sağlam olmadığını gösteriyor anlamında değil. Tabii ki her şey olabilir.
Hayır. Evet.
Kaldı ki sizin kitleniz çocuklar. Çok daha fazla, çok daha yüksek bu oran.
Evet.
Şimdi bunların hepsini konuştuk ama az önce bir fiyat noktasına parmak bastınız. Orayı da böyle detaylandırmak istiyorum. Wiky Watch saatlerinin piyasaya oranla fiyat performansı olarak elbette ki bir denge içinde ama rakiplerinize kıyasla şimdi fiyat anlamında daha üst seviyede de olabilirsiniz, ortalamada da olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda olduğunuz seviyeyi ve hani bunun nedenlerini de izleyicilerimiz için açıklayalım istiyorum ben de bir yandan. Çünkü söylediğiniz gibi burada yazılım da çok önemli. Biz Wiky Watch olarak bu şekilde piyasaya sürüyoruz ama arkasında böyle bir ekip var diyebildiğimiz noktada neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, biz güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Yani, e, ürünlerimizin üretimi Sürecinde, e, ciddi testler yapılıyor. E, aynı şekilde gümrük süreçleri ciddi şekilde kontrol ediliyor, takip ediliyor. Yani bizim A'dan Z'ye bütün prosedürlerimiz, e, çok ciddi ilerliyor. Dolayısıyla hani, e, fiyat bandı olarak tabii ki no, no name ürünlere göre, e, biraz yüksekte kalabiliriz ama, e, biz A'dan Z'ye bir hizmet veriyoruz. üç yüz altmış derece bir hizmet veriyoruz.
Evet, önemli olan bu söylediğiniz gibi.
En önemlisi de bu. E, biz her zaman ürünümüzün arkasındayız ve, e, ebeveynlerimizle her zaman iletişim kuruyoruz. Ve onlara karşı, yani bu sadece kullanım kılavuzu değil. Önemli olan burada bir alo dediğinde, müşteri bir problem yaşadığında, ebeveyn bir problem yaşadığında karşısında muhatap bulabilmesi. Bizim merkezimize de geliyorlar. Mağazalarla da, yani çalıştığımız, e, tedarikçi, bizden tedarik eden firmalarla da, orayla da görüşebiliyorlar ama bizim kendi mağazamızda da, e, kendi yerimizle de, ofisimize de müşterilerimiz, ebeveynlerimiz gelebiliyor.
Şimdi tam bu konuşmayı yaparken aklıma şöyle bir şey geldi. Belki bu size bir fikir olarak gelecek, belki zaten mevcut da var. Diyelim ki çocuk bir hastalık anında acil durum butonunu kullandı. Az önce verdiğimiz örnek gibi ateşi çıkmış olabilir, okulda başına bir şey gelmiş olabilir.
Hı hı.
Bu saatlerle acaba acil durum hatlarına yönlendirme şu anda var mı ya da bunun üzerine bir çalışma var mı?
Evet, yüz on ikiyi arayabiliyor.
Bu süper. Peki ebeveynlerden ve çocuklardan aldığınız geri dönüşler bu konuda nasıl oluyor? Genel olarak saat konusunda nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Ebeveynlerimiz çok memnun. Ee, zaten hani hem çocuklarını takip edebiliyorlar hem de arayabiliyorlar. Biz biraz şöyle düşünelim. Şimdi ben de bir anneyim ve evde, e, bir şeyler yaparken ya da aynı zamanda da ofiste çalışırken bir yandan da aklınız çocuğunuzda kalıyor. Okuldan çıktı mı çıktı, nereye gitti, evde mi değil mi? Bir, e, kendi bakım vereni yoksa sizin dışınızda hemen konuşabiliyorsunuz onlarla, iletişim kurabiliyorsunuz. Tabii ki ebeveynler bunlardan dolayı çok memnun. Ee, biz çok iyi dönüşler alıyoruz. Çocuklar da saatleri kullanırken birbirleriyle, e, vakit geçirirken kullanmaları saati, ailelerine ulaşmaları. Yani şöyle, ben bir ebeveyni biliyorum, on kere aradı diyor beni mesela <laughs> şeyden sonra, okuldan sonra. Çünkü çok heyecanlı kullanıyor, görüntülü konuşabiliyor. Aslında onu o duygu geçiyor, telefon duygusu geçiyor. O yüzden yapıyor bunu. Çocuklar bir de tabii bu küçük oyunlarla çok mutlular. İngilizce oyunlar, matematik oyunları, aynı zamanda da, e, birbirleriyle saatlen, saat üzerinden iletişim kurabilmeleri onları çok mutlu ediyor. Bir de tabii tasarımlarımızla, e, kordon tasarımlarını çok güzel kullanıyorlar. Kendi kıyafetlerine göre eşleştirebiliyorlar. Ondan da çok keyif alıyorlar.
Zaten eminim şu anda en çok dikkatlerini çeken budur, kıyafetine uyumlu bir saat takmak.
Evet.
Çok kısa bir zamanım kaldı.
Bu yaş grubu çünkü.
<laughs> Evet, iki dakikanın içindeyim ama yolunuza sadece akıllı saatle mi devam edeceksiniz? Yoksa farklı tasarımlar, farklı böyle cihazlar da gelecek mi sizden? Bunu da sorup hemen programı öyle kapatalım.
Bununla ilgili, e, bu biraz teknik bir soru. E, teknik ekibimiz bununla ilgili araştırmalar yapıyordur, pazar araştırması ile ilgili. O yüzden, e, Benim bu konu hakkında bir şey söylemem çok doğru olmayabilir.
Tabii ki zaten buraya kadar söyledikleriniz böyle o kadar aydınlatıcı oldu ki bence ekran başındaki izleyicilerimizin tamamında artık akıllarında bir soru işareti kalmamıştır diye düşünüyorum.
<chuckles>
Gerçekten özellikle bu dönemde az önce bahsettiğim riskler sebebiyle bence çok önemli bir konu.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Özellikle üzerine yapılan araştırmalarla, geliştirme çalışmalarıyla bence çok daha da iyi noktalara gelecektir. Çok teşekkür ediyorum cevaplarınız için.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Yönetim Katı programını burada noktalıyoruz. Wiky Watch Akıllı Çocuk Saatleri kurucusu Meltem Derbazlar bizlerdeydi. Haftaya aynı gün aynı saatte tekrar görüşmek üzere.